Allah! Kardeşim şu benzerlikte bir bola verdi giderim. Abi olmaz öyle. Gideceğiz merkeze. Gideceğiz merkeze. Yiyeceğim merkezini oğlum. Çok kötü durumdayım. Bırakın şuraya yapayım ilaç etkisini gösterdi İbrahim kendine gel. Lan! O ilacı yuttun mu sen? Karakola kadar sabret abi. Karakola kadar sabret abi. Ne hesap edeyim? Bırakın şu çalıların içine yapayım işte. Arkadan kelepçeler lazım. Araç dışına çıkar tamam. Arkadan kelepçelerse sen, indirirsin. Sen sıyırırsın, sen temizlersin, sen giydirirsin. İbrahim bırak. Arkadayken nasıl yapayım? Biraz sabretcen abi. Abi kusura bakmayın. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi atladı. Ali abi Gözünü seveyim, getir şunu karakola. Yoksa... Tamam, tamam. Yoksa sana gerek yok. Ben her şeyi anladım. Yarın saate kadar ben onu karakola mutlaka getireceğim. Yalnız siz benim eşi yokuşun sonuna bir atın. <laughs> lan! Lan! Ben siz asım derken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya? Bakıyorum da ben şimdi bu yokuş çok dik değilmiş. Ben gerisini hallederim. Yürürüm gidiyorsunuz. Gittiler ya yere. Bin arabaya. Vallahi Memur Bey bunu bu kadar büyütmeyelim ya. Ben bir yokuş çıkarım. Siz zahmet etmeyin. As. Lan! Nasıl yaptın lan sen bunu? Trafik polisinin çevirme yaptığı yerde atlamışım abi. Aa, kollarımdan kaldırıp arabaya koydular. Bir de bir aktarma yaptım yani. Konuşma hadi, gir içeri. Vallahi memur bey, ben bir şey yapmadım. O bu mal yaptı. Abi söz söz babin, lafı gerisi demiyorum. Bırakacağım şimdi, bit. Bu adam laftan anlamıyor. Ekmeği <laughs> Yat lan, yat çabuk yere. İyi. Hop. Lan ne yapıyorsun? Yüzü koyun yatsana. Al işte, bu da mal değne. <laughs> memur bey, Sizinle silah, silah çekin ben boşta bulundum. Korktum panik yaptım yani. Polisten korkarım ben. Vallahi panik diyorum. İndirin o silahı. İndirin o silahı. Ya vurun şu meyveli siz ya. Sıkın şunun bacağına. Silahı Elini basın üstüne koy. Ne istiyorsun? Sessizce bekle. İstersen bir de kemeri gevşeteyim. Arkamı döneyim. Eğileyim domalayayım. Ha? Vallahi size güvendiğim için söylüyorum ha. Yarın da şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı? Yoksa fantezi mi? Ona göre de kalacağız. baba ikisi duyar. Tamam ya, tamam ya. Arabayla çıkacağım yokuş, hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çömel beşer çömelirim ha. Yalnız canım acıyor. Bizim sülalede minisküs var, ırsıyı biliyor musun? Rahmetli dedem... ...namazları böyle sandalye oturarak kılardı biliyor musun? Ön tarafa oturdum ama arkadaş kurulu yapmasın.